Bi acin ahucin calla celitu calcelat. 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 Elhamdülillah. Evet hocam. Ee, diyorlar ki, yani şu an bağlandık. Sorunuz varsa.
Ee, var hocam, hemen söyleyeyim.
Hı hı.
Ee, İstanbul'umuz düşmanlarımızın tehdidi altında.
Hmm.
O, oraya geleceğim. Ee, herhangi bir tehdit var mı? İstanbul'la alakalı e, tehditleri nasıl önleyebiliriz? Ne yapabiliriz? Çalıştırabilir miyiz?
Şimdi e, şunu söylüyorlar hocam.
Şöyle mikrofonu düzelteyim hocam, siz konuşurken.
Şimdi bakınız şöyle bir şey daha oldu. İzleyeceğimiz bir fırsat eğitimi olarak, ha, pardon, konu şey e, döndürdüler ya.
Biraz kamera doğru dönelim hocam. Tabii tabii, estağfurullah, estağfurullah.
E, arkadaşlar hani bu fırsat eğitimi, sonuçta netice itibariyle biz bu bilgiyi sizlerle paylaşıyoruz. Paylaşmaya çalışıyoruz. Şimdi normalde bizim mübarekler aynı mübarekler. Ancak Cel Celutiye duası kasesi eklendiği zaman sanki onlar farklı kıyafetler, farklı zırhlar giyiyorlar. Yani farklı teçhizatlanıyorlar.
Onun etkisiyle değil mi? Cerciluti'nin etkisiyle.
Aynen. Yani yoksa e, bizim mübarekler ayrı, Celceluti'ye ayrı gitmiyoruz. Yani Celceluti ile bir birleşik güç oluşuyor, bir sinerji oluşuyor. Şimdi e, bak ne diyor ki, siz neredesiniz diyor. Yedi kuleli surdasınız diyor, hisardasınız diyor.
Sur'da. Evet.
İstanbul kaç tepe üzerine kurulmuştu diyor.
Yedi tepe.
Yedi tepe üzerine kurulmuştu diyor. Ee, ve e, bu yedi sayısının biliyorsunuz çok çeşitli hikmetleri var.
Yedi düvel, e, yedi iklim, yedi kat sema, yedi İncil'de geçen yedi şişman yıl, yedi zayıf yıl.
Roma, aynen Roma'da yedi, e, yedi kat sema. E, ve e, şu varmış arkadaşlar. Feceşin Sasazin sırrı varmış. Hani bir yedi harf videomuz vardı.
Evet.
Fatiha-i Şerife'den düşürülen yedi harf vardı.
Hı hı.
E, çünkü bunlar azap harfleriydi. Fatiha ise e, baştan sona rahmetti.
Rahmet.
Şimdi e, diyorlar ki hatta onun o yedi harfin e, mana alemindeki sembolleri de yine Celceluti'de geçiyor. Ve e, buradan aldıkları güçle söylüyorlar arkadaşlar. Diyorlar metafizik istihbarat yapıyorlar. Diyorlar ki hani normalde e, İstanbul depremle yıkma planları vardı ya.
Evet.
Şu an e, yazılı kağıda geçirdikleri, şimdi şunu söylüyorlar.
Devam ediyor değil mi hocam o plan?
Yeni bir plandan bahsediyorlar.
Hı.
E, bu şehre özellikle bunu e, metafiziksel olarak da araştırmışlar. Yedi Moab bombası diyorlar. Bu Moab bombası dediği de her biri bir semti yıkacak kadar güçlü konvansiyonel bombaymış. B elli iki uçakları tarafından taşınabiliyormuş.
Yedi Muab bombası.
Evet bak yedi, yedi tepeli şehre her, yani yedi tane bu bombada atma planları varmış. Yani evet.
İstanbul'un üzerine.
Yani bu ne demek? Bununla e, şehri büyük bir yıkım yapmak demek.
E bu çok büyük yıkım hocam.
Bakınız e, belki daha önceki videomuzda anlatmışımdır. Bir hatıram var. Fatih Camii'nin avlunda e, sırlı bir insan rast geldim. Belli Allah'a yakın, Allah sırrını aziz etsin e, şu an yaşıyorsa.
Amin.
E, demişti ki Annem, babam memlekette defin. Memleketime gittiğim zaman kabirlerini ziyaret ediyorum. Özellikle sabah namazından sonra camiden çıkıp gidiyorum ki başka insanlarla karşılaşmak istemiyorum orada. Ama kertenkelelerle karşılaşıyorum. Onlardan korkuyorum. Çünkü kabre konduğumuz zaman onlarla olacağız diyor. Kuşlar öyle bir ötüyorlar ki onlardan korkuyorum dedi. Neden? Oraya konduğumuz zaman insan olmayacak, onlar olacak diyor. Sonra tuttu şöyle sıkıca kolumu, dedi ki, oğlum dedi, ben de vefat ettiğim zaman memleketime anamla babamın yanına gömülmek istiyorum. Ancak ama dedi, ölmezsem enkaz, şey yanmazsam enkaz altında kalmazsam dedi. Hatta o zaman şunu demiştik, düşünmüştük. Eğer sadece enkaz altında kalmazsam deseydi bir deprem, bir zelzele anlamı çıkabilirdi. Ama de, demişti ki eğer önce yanmazsam, yanmaktan kurtulursam, iki e, enkaz altında kalmazsam ve cesedinden öleceğinden de garanti konuşuyordu.
Hmm.
Yani e, buradan buradan çıkarttığımız da şuydu o zaman.
Biraz daha farklı tabii.
Acaba e, İstanbul'umuza bir bombasal yıkım mı veya nükleer bir saldırı mı diye düşünmüştük.
Çünkü yanma dediğine göre hocam sadece şey değil yani.
Evet, yanma patlamanın etkisiyle önce yanma etkisi var biliyorsunuz. Bu, e, yakıcı etkisi var.
Var.
Sonra yıkıcı etkisi var. E, Allah muhafaza etsin inşallah.
Ama tabii onlar plan kuruyor ama Allah tuzak kuranların en hayırlısıdır.
Zaten B elli iki uçakları getirdiler değil mi Orta Doğu'ya?
Orta Doğu'ya geldi, çok geldi, evet, takip ediyoruz.
Hı hı. Yani bakınız zaten e, ciddi şekilde ciddi şeyler oluyor. E, ama bakın düşman harp hiledir. Bakın düşman bunu uyguluyor. Aslında bizim peygamberimiz söylemiş. Bizim sünnetimiz e, uyanık olmak zorundayız. Düşmanımızın el uzatmasına, çiçek uzatmasına güvenmemeliyiz inşallah.
Evet. Hocam e, peki yani şimdi bu konuda baktığımızda tabii inceliyoruz. İstanbul bizim için kıymetli, başkaları için de kıymetli bu arada.
Evet. Evet.
Sadece bizim için değil. Yani bunu nasıl göze alacaklar? O da çok büyük bir e, gözlerini karartmışlar yani. Gözlerini hırs bürümüş. Ama tabii buna izin verilmez diye düşünüyorum hocam.
İnşallah.
Yani zamanın sahibi herhalde.
İnşallah. Şimdi inşallah diyelim ama şu var, şunu biliyoruz.
E,
Ee, şimdi kaderi mutlak var Koray Bey.
evet.
Kaderi muallak var.
Muallak var, evet.
Kaderi mutlak değişmiyor. Ama muallak değişiyor. Şimdi bazı şey kader mutlaktaysa o yaşanıyor. Bakın Celceluti'den bahsettik.
Yaşanması gereken yaşanıyor.
Mesela Celceluti'nin sayesinde elde ettiği hadimler vardı Hazreti Ali radıyallahu anh Efendimizin. Ve kendisi namaza durduğu zaman onu yalın kılıç koruyorlardı.
Hı.
Ama şehit edildiği, suikaste, yani suikaste uğradığı günün sabahında onlar yanında yoklardı. Artık kader tecelli ettiği, edeceği zaman yani kimse duramıyor karşısında.
Evet.
Ama Cenab-ı Allah yüzyıllardır bize ve ecdadımıza, devletimize emanet etmiş. İnşallah da e, sapasağlam korumak nasip olur. Tabii ki onlar böyle planlar kur, kur tabii mümin silahı dua.
İnşallah. Dua edelim hocam, değil mi? Dua. Müminin silahı dua.
Elimizden geleni yapacağız.
İnşallah. Hı hı. Hocam o zaman İstanbul'umuz düşmanlarımızın tehdidi altında. Bunu anladık.
Evet.
Peki yine Celcelüte'yi kullanarak bu tehdidi uzaklaştırabilir miyiz?
Hı, soralım. Şimdi diyorlar ki bu hani e, gaybi ilim, gaybi bilgi değil, sakın yanlış anlaşılmasın. Hani cinler olmamış olayı bilemezler. Ancak bazen de e, kadere yazılmış kesin yargılar varmış.
Yani bu yağlardan birisi de Konstantiniye'nin, yani eski Konstantiniye'nin bir elden çıkma olayı varmış. Hatta Beni Asfar'a geçecekmiş bir süreliğine. Ancak Mehdi Aleyhisselam ve ordusu geri kurtaracakmış.
Hı.
O yüzden de diyorlar ki yani e, <coughs> aynen hep söyledikleri gibi şunu söyler. Yükte hafif, pahada ağır olun diyorlar. Tamam, yükte hafif, pahada ağır olacağız.
Zaman yaklaştı mı hocam?
Ha şudur. E, her şey bazen insanlar e, strateji gereği geride çekilmek zorunda kalınabilir. Ama bu strateji gereğidir. Daha fazla zayiat vermemek adına ha, inşallah bunlara gerek kalmaz ayrıdır. Ancak diyorlar ki e, bu konuda çok iyimser düşünmeyin diyorlar.
Peki hocam, e, mübareklerin bahsettikleri o tehlikeli günlerde manevi olarak neleri kullanmalıyız?
Hı.
Hangi dua ve zikirler daha eftal olur? Metafizik istihbaratın tavsiyeleri neler? Çünkü yine söylüyorum, dua çok çok önemli. Birçok şeyi de tersine çevirecek gücü var duanın.
Evet.
Kimin e, dualı ağız olduğu da belli değil derler ya eskiler.
Evet.
E, Allah nasip eder de bir mübarek dua eder. Bir şey oldu hocam orada ama ben de anlamadım. Evet.
Uçuyorlar kuşlar.
Bayağı bir çırpındılar. Evet, ne diyorsun hocam?
Şey e, soralım. Diyorlar ki hani stratejik olarak çekimi yaparken en çok ihtiyaç duyacağınız şey o günlerde diyorlar gıda ve erzak temini olacak diyorlar. Gıda ve erzak teminine yönelik e, dualarınızı eksik etmeyin. Rızık temin eden duaları yanınıza bulundurun. Şimdi